Yeter ya.
Ay imdat ya. Ya anne.
Anne ne yapıyorsunuz ya? Delirteceksiniz çocukları.
Senin çocukların zaten deli.
Aslan sakın yapma. Yeter artık ya, yeter. İyice psikopata döndünüz.
Hayatım maç var maç.
Hayatım, konser var konser.
Tamam yeter. Maç da yok, konser de yok. Bugün televizyon seyretmeyeceğiz.
E ne seyredeceğiz?
Birbirinizi seyredersiniz.
Allah korusun.
Ulan bir tane pazarımız var ya. Bir tane pazar be. Tek pazarım ya.
Evet, bir pazarımız var yani. Maç mı seyredeceğiz?
Kim? Sana her gün pazar, bırak bu işleri ya. Gözünü seveyim aç şunu bak, özet mözet var zaten ya. Maçı izleyeyim kapatacağım.
Anne. Aslan.
Ne?
İndir o kumandayı.
Esas senindir.
Esas sen indir dedim.
Senindir dedim.
Sen dedim.
Ay yeter!
Sen dedim.
Ay yeter. Kalkın kızlar gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ee, bilmiyorum. Yani güzel bir pazar gününde kızlarımla birlikte eğlenceli bir yere gitmeyi düşünüyorum, değil mi?
Yaşasın. Harika fikir. Yürüyün hadi, yürüyün yürüyün.
Hadi kalkın kızlar gidiyoruz. Ne demek ben anlamadım ya.
Hayır, biz ne olacağız?
Ee, anneciğim siz de e, reyting savaşınıza devam edersiniz.
Et tırnaktan ayrılır mı emmoğlu? Beni bırakıp gidiyor musun? Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Sen otur, reyting savaşına devam et. Hile mile yap hadi.
Hayır, hileyi yapan hep sen olursun bu evde. Sen otur oturduğun yerde.
Önce ben kalktım Asalet Hanım.
Sonra da ben kalktım. Sana otur dedim.
Ben kalktım önce.
Otur dedim.
Ben kalktım.
Otur dedim.
Tamam oturayım, ne olacak yani? Mevzu ne? Öyle mi bitirelim olayı? Nereye gidiyoruz hayatım?
Vay be, şaka maka ailecek ilk defa bir yerlere gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Bilmem. Ee, nereye gitmek istersiniz?
Maça.
Konsere. Konsere.
Oldu, oldu. Size iyi eğlenceler. Ben kaçar. Sinemaya gidelim bari.
Olmaz. Sinemada benim uykum geliyor.
Piknik yapalım.
Çok demode.
Alışverişe gidelim.
Ya hep beraber göçelim değil mi? Yemezler.
Buldum. Deniz kenarında bir yerlere gidelim hayatım.
Hayır, ben üşürüm. Aa, romatizmalarım tutuyor sonra.
Ayrıyeten ben yüzme bilmiyorum biliyorsun. Ne yapacağım?
Ee nereye gideceğiz peki? Ee, paintball oynamaya gidelim.
Paintball ne lan?
Hani birbirini falan vuruyorsun ya.
Ne diyorsun oğlum? Birbirini vuruyorsun falan filan.
Üf, yalancı mermiyle be oğlum. Ama yine de acıtıyormuş.
Tamam kabul ediyorum.
Esas ben kabul ediyorum. Hadi gidelim.
Öf ya, paintball da nereden çıktı şimdi? Evet ya. Çok saçma değil mi?
Yo. Bu katliam fırsatını kaçırmak istemiyorum. Kalkın kızlar.
Vay. Yalnız sonradan uyarmadı demeyin. Askerliğimi komando olarak yaptım ben.
Aslan, sen kantinci değil miydin?
A, kantinciydim. Kantinciydim hayatım. Ama komandonun kantincisiydim yani. Var mısın?
Varım.
Ben de varım. Koş kalk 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 kalk. Yüklen yüklen yürü yürü. Kapıya bak hızlan hızlan hızlan. Aç aç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayrola abi, nereye gidiyoruz?
Hemen git Kubat'la Nihale'ye söyle hazırlansın çıksınlar, Aslan abim alacak sizi. Hadi yürü yürü yürü.
Tamam abi.
Yürü.
Tırstın ha? Adam topluyorsun.
Senden tırsan senin gibi olsun Asalet Hanım. Ben kimseden korkmam.
Belli. Alnının ortasına yiyeceksin kurşunu.
Kafalerin kemerimi süsleyecek.
Hadi canım sen de.
Eyvah, kan gövdeyi götürecek.
Evet, ne güzel değil mi? Sadist misin sen ya?
Ver.
Nereye gideceğimize karar verdiniz mi?
Hiç sorma teyzeciğim. Sabah sabah savaşmaya gidiyoruz.
Hah, Angut, benim yaşım bedelliği tutuyor. <laughs> Kendi derdinize yanın. Bu arada atalarımız ne demiş? Savaşma, seviş demiş.
Hangi ata demiş lan onu?
Merak etme, bizim atalarımız değil.
Öyledir. Yürü.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.